Merhaba değerli izleyiciler. Emin Şirin'le birlikteyiz. Gündemi konuşacağız. Gündemde malum dün sürpriz bir şekilde yine bir sabah saati 82 HDP'li hakkında gözaltı işlemi yapıldı. 2014 Ekim ayındaki Kobani olayları soruşturması kapsamında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından. Şimdi Cumhuriyet Başsavcılığı bir de açıklama yaptı. 7 HDP milletvekili hakkında da dokunulmazlıkların kaldırılması için fezleke düzenleyip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndereceğini duyurdu Başsavcılık. Şimdi neler oluyor? Neden 6 yıl sonra bu soruşturma tekrar alevlendi? Ki Selahattin Demirtaş o nedenle içeride yatıyor. Başka HDP'liler o nedenle içeride yattılar, girdiler, çıktılar. Ne oldu 6 yıl sonra? Bu alev tekrar kor haline dönüşmeye başladı. Bir siyasi hesap mı yoksa hukuken yeni bir takım deliller mi çıktı? Bütün bunları konuşacağız. Emin Bey merhabalar.
Merhaba Şaban Beyciğim. Merhaba. Türkiye'de gündem hiç durulmuyor değil mi?
Vallahi hiç durulmuyor. Şimdi Emin Bey nasıl görüyorsunuz? Önce hukuki boyutundan çok, hani hukuki boyutunu hukukçular tartışıyor. Siyaseten nasıl görüyorsunuz?
Ya hukuki boyutunu boş verin. Bunlar hukuki hukuki işler değil. Bunlar siyasi işler. Boş verin derken hukuki küçümsezliğimden değil ama hukuk Türkiye'de yürümediğinden böyle söylüyorum.
Anladım. Anladım.
Bu tamamen siyasi bir operasyon. Siyaseten de gördüğüm kadarıyla iktidarın HDP'yi uzun zamandır sıkıştırma politikasının bir devamı olarak görüyorum. Bu arada tabii dolaylı olarak HDP'ye sahip çıkan veya Kürt seçmene sahip çıkan herkesi de yalnızlaştırmayı düşünüyorlar. Veya öyle bir amaçla hareket ediyorlar. Bunun içine CHP dahil. Bunun içine bir ölçüde de şimdi Gelecek Partisi de dahil. Yani PKK ile ilişkisi olduğu özellikle altı çizilen HDP'nin yalnızlaştırılması için atılmış yeni bir adım olarak görünüyor siyasi olarak. Basite de almıyorum. Yani her hafta bizim iktidarımız bir gündeme ihtiyacı var. Her hafta bir gündem meselesi çıkıyor biliyorsunuz. Hiç aksamıyor bu. Ya Ayasofya'yı açıyoruz ya başka bir şey yapıyoruz. Bu seferki biraz ya işte Karadeniz'de petrol buluyoruz, gaz buluyoruz. Bu seferki onlardan biraz daha ciddi. Netice de alıyorlar gibi görünüyor. Kendi tabanlarını konsolide etmek için. Bu HDP'yi yalnızlaştırmak için yapılmış bir operasyon.
Yani muhalefeti dağıtmaya çalışıyorlar. Değil mi? Onu demek istiyorsunuz. Onu diyorsunuz.
Evet, onu demek istiyorum da bunun çok önemli olduğu kanaatinde de muhalefet açısından da çok önemli olduğu kanaatinde değilim.
Neden?
Onu anlatayım müsaade ederseniz. Şimdi ortada daha bir seçim ortamı yok.
Herkes de nedense Cumhurbaşkanlığı seçimi olduğunda Cumhurbaşkanı adayı kim olacak diye bir neredeyse takıntılı bir hale gelmiş vaziyette.
Hı hı.
Bundan evvel son yaptığımız programlarda da kısaca değinmiştim. Muhalefet partilerinin hepsi istisnasız kuvvetlendirilmiş parlamenter rejimi istiyorlar. Dolayısıyla kuvvetlendirilmiş parlamenter rejimi nasıl getireceklerini düşünerek seçmenin önüne çıkmaları lazım. Bunun da çaresi takdir edersiniz ki parlamentoda anayasayı değiştirecek çoğunluğu elde etmekten geçiyor.
Evet.
Cumhurbaşkanının kim olacağından geçmiyor. Velev ki kuvvetlendirilmiş parlamenter rejimi getirirlerse o zaman Cumhurbaşkanı protokoler, yetkileri son derece sınırlandırılmış bir Cumhurbaşkanı olacak. Parlamento kuvvetlenecek, hükümet, başbakan kuvvetlenecek. O bakımdan bu atılan adımı partilerin hepsi kendilerine göre bir çeki düzen vererek kuvvetlendirmelerinde fayda var. Nedir derseniz, bir kere HDP kendisini başkalarından hareket etmek yerine kendi başına PKK ile ilişkisini seçerek Türk seçmenin önüne çıkması lazım.
PKK
Ana muhalefet
ile ilişkisini keserek, değil mi? Onu mu dediniz?
keserek, kesinlikle kesmediği, tabii kesmediği takdirde giderek yalnızlaşacak.
Evet.
Bir müddet sonra seçmen de kaybedecektir.
Hı hı.
Çünkü seçmenler HDP'ye, Demirtaş'a bazı bir takım sempatiler duymakla beraber bu PKK ile olan neredeyse organik diyeceğiz işbirliğinden vazgeçmedikleri müddetçe veya bunu açık seçik beyan etmedikleri müddetçe seçmen tabanında da zorlanmaya başlamaları mukadder gibi görünüyor.
Hı hı. Evet.
Tekrar seçim şeyine dönersem, benim seçmenin nezdinde parlamentoda muhalefetin azami oy alabilmesi için 3 blok halinde girmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bir kere HDP mutlaka kendi başına girip ne yapacaksa yapması lazım. Barajı geçecek, iddiasını ortaya koyacak. CHP dostlarıyla falan değil, kendi başına bir hareket etmek kabiliyetine kavuşabilmesi lazım. Çünkü ana muhalefet partisinin bu yılgın halini, yılgın diyorum bakın altını çizerek, erken seçim istemekten korkan, erken seçimden kaçan, efendim işte bu böyle gitsin diye seçmene bile izah edemedikleri bir yılgın tavır içerisindeler.
Evet.
Onlar tek başına gelip bir iddia ortaya koyabilmeleri lazım. Yani %20-25 bantının ötesine geçip 30-35'lere, hatta birinci parti olabilecekler mi ana muhalefet partisi olarak, onu denemeleri lazım. Geri kalan partiler de barajın durumuna göre belki birleşerek tek bir çatı altında, yani Davutoğlu, Babacan, İyi Parti, Saadet Partisi, onlar da bir çatı altında girerek merkezde bir görüntü çizerek azami parlamentoda azami sandalyeyi elde etmeye çalışmaları lazım.
Hı.
Bunu yapamadıkları takdirde İşte bugün MAK'ın Mehmet Ali Kulat'ın anketini yayınladık. Mehmet Ali Kulat.
Hı hı.
Geçtiğimiz günlerde ekonominin bu kadar sıkıntılı dönemine rağmen AK Parti'de bırakın çözülmeyi bir toparlanma göründüğünü söylüyor Mehmet Ali Kulat ki ciddi bir araştırmacı olduğunu hepimiz biliyoruz.
Evet, doğru.
Konjonktürel olabilir bu. Bu toparlanma konjonktürel olabilir. İşte gaz bulduk, Ayasofya'yı açtık.
Doğu Akdeniz'de falan.
Orta neredeyse Doğu Akdeniz'de herkese harbi ilan eder bir haldeyiz. Yani öyle milliyetçi duyguların özellikle ön plana çıktığı bir dönemde. Konjonktürel olabilir ama muhalefette özellikle ana muhalefet başta olmak üzere İYİ Parti'de de aynı sıkıntılar var. Gördük kongreden. <laughs> Önemli bir kongre olmaması lazım derken inanılmaz gürültülerin koptuğu, garip, en kıymetli elemanlarının ikinci plana atıldıkları korkunç bir kongre sürecinden geçtiler. Yani <laughs> muhalefetin haline bakınca <laughs> diyecek hiçbir laf bulamıyorum.
Sanki muhalefet de iktidara çalışıyor değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi kurultay yapıyor, karışıyor.
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
İYİ Parti kurultay yapıyor, karışıyor. İktidar tarafı gayet istikrarlı görünüyor. Ve
Gayet istikrarlı görünüyor. Ve şeyi konuşamıyoruz. Yani bu 6-7 Ekim hadiseleri ortaya çıktığında iktidarın o dönemdeki istikrarsızlıklarını, inişlerini, çıkışlarını konuşamaz hale geliyoruz Şaban Bey. 6-7 Ekim dendi mi ortada onun evvelinden sonrasından bir çözüm sürecinin içindeyiz. Ahmet Davutoğlu yeni başbakan olmuş.
evet.
IŞİD'e işte cici çocuklar ve halinde <laughs> bazı laflar etmiş, hatırlıyorsunuz.
Evet, evet.
Ondan evvel Haziran ayında bizim Musul konsolosluğu işgal edilmiş IŞİD tarafından. Kıyamet kopuyor. Biz yani bu kadar istikrarsızlığın içinde inanılmaz hatalar yapılıyor bizim iktidar tarafından. Bunu HDP çok istismar ediyor. O zaman işte Öcalan'dan umut besliyorlar filan. Bir sürü hikayeler olmuşken bunları konuşacağımıza <laughs> muhalefetin bu iniş çıkışlarından meşgulüz.
Emin Bey, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi şey açısından da eleştiriyor. Yani HDP'ye sahip çıkmamak açısından da eleştiriyor. Yani HDP'li belediye başkanları işte görevden alınıyor, kayyum atanıyor. İşte en son dün 82 HDP'li operasyon gözaltına alındı filan. Cumhuriyet Halk Partisi'nden kurumsal olarak bir hani ciddi bir itiraz gelmedi.
Evet.
Yani grup başkan vekili ya da işte kimi milletvekilleri açıklamalar yaptılar ama hani işte genel başkan da Mithat Sancar'ı aradı, dayanışma duygularını iletti filan. Ama hani böyle kamuoyunda yüksek sesle işte iktidarı hukuka çağıran, demokrasi, demokratik ortamı işte güçlendirme, destekleme anlamında bir Bir ses çıkmadı. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Yani CHP biraz ürkek mi davranıyor HDP ile ilişki açısından?
Şimdi ürkek davranıyor HDP.
Doğrusunu mu yapıyor?
Vallahi bir şöyle söyleyeyim, esasında HDP ile ilişkilerini bir tarafa bırakalım. Bir kere CHP'nin böyle ana muhalefet partisi olarak kendisinin ortaya bir iddia koyması lazım. Bu iddiayı ben görmüyorum. Çok açık söyleyeyim. Geçenlerde işte bu Taksim toplantısının gürültüleri çıktı biliyorsunuz.
Evet.
Oradaki en önemli hadiselerden bir tanesi Canan Kaftancıoğlu hanımefendinin sadece Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal veya Atatürk söylemi değil, çok daha önemli bir şekilde CHP'nin hem seçim gününe hem seçim gününden sonra Türkiye'yi idare etmeye hazır olmadığını söylemesiydi.
Ha, öyle bir laf da mı var?
Buna benzer
Ben onu duymadık.
Evet.
Ha.
İşte şimdi duymuş olun. Benim sorumun üzerine geldi bu cevap.
Evet.
Yani inanılmaz bir hadise.
Ha, siz de, çok özür dilerim. İlginç bir yere geldik. Siz de o toplantıda var mıydınız?
Tabii ben Taksim toplantılarının organizasyonunun içinde de varım. O çerçevede hemen her programını dikkatle takip ediyorum. Canan Hanım da özellikle çok dikkatle takip ettiğim biriydi.
Hı hı.
Hatta kendisi hakkında da sonra bir gazeteci arkadaşım sorduğunda kendisini çok sevecen bulmadım ama çok beğendim dedim. İlk defa çünkü 3 saat dinlemiştim.
Hı hı.
Çok liyakatla hareket eden, dirayetli, iddialı biri. Son derecede açık. Kendi ana muhalefet partisinin de şu andaki durumunu çok açıkça ortaya koydu. Belki 2023 için iddia koyabiliyorlar ortaya ama ne İYİ Parti'de ne CHP'de, yani muhalefetin başat partilerinde halkın bugünkü sıkıntısına rağmen arkadaş şu sandığı getirin halkın önüne diyecek cesaret yok, hazırlık yok.
Yani Canan Kaftancıoğlu Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'yi yönetmeye hazır değil mi dedi.
O manada konuştu, evet. Evet.
Ne zaman hazır olacaklarmış? Yani bir <laughs>
Bilmiyorum, ben hiç olacaklarını da görmüyorum ki. Bırakın Canan Hanım'ın o toplantıda söylediklerini, ondan sonra Habertürk'ün bir yere çıktı Kemal Kılıçdaroğlu.
ne?
Erken seçim istemiyorum dedi.
Evet.
Yani akıl hafsala alacak iş değil ya. Siz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ana muhalefet partisinin başkanısınız.
Hı.
Kıyameti koparmaya çalışıyorsunuz. Sesinizi duyan var mı yok mu ayrı konu da. Türkiye iyi, iyi idare edilmiyor, uçurumdan aşağı gidiyor gibi dünyanın lafını ediyorsunuz. Ondan sonra böyle bir durumda hakikaten mesuliyet duygusu olan bir ana muhalefet partisi liderinin yapacağı bir tek şey var. Arkadaş getir sandığı Türk milletin önüne, ben bu seçimi kazanacağım ve Türkiye'yi daha iyi idare edeceğim iddiasını ortaya koymak. Yok, zamanını bekleyelim diyor. Neyi bekliyorsun ya?
Sen ana muhalefet lideri olarak 2023'ü niye bekliyorsun? Neden? Niye bugün bir talepte bulunmuyorsun? Ha diyebilirsiniz ki sandalye sayısı yetmiyor. Doğru. Adalet içinde adaletli bir Türkiye, adil bir Türkiye, hukukun işlediği bir Türkiye içinde sandalye sayıları yetmiyor. Tuttu buna karşılık Enis Berberoğlu hadisesinden sonra biliyorsunuz Ankara'dan İstanbul'a kadar yürüdü. Gündemi de yarattı, gündeme de hakim oldu Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Sen Türkiye'yi idare edilmiyorsa çık ortaya, bu iddiayı ortaya koy. Velev ki bu onu koyamadığı gibi muhalefetteki ikinci önemli parti İYİ Parti. İYİ Parti'de de böyle bir iddia yok. Bırakın onu, İYİ Parti'de de böyle bir iddia olmadığını, içeride birbirlerini yiyorlar.
Peki Emin Bey, ne olacak bu memleketin hali hakikaten? Ya bu muhalefetin hali ne olacak?
Valla demokrasinin hali ikiye ayırmak lazım. <laughs> Memleketin hali ne olacak deyince saraya bakıp bakacağız. Saray nasıl yönetiyor Türkiye'yi diye. Türkiye'de demokrasinin hali ne olacak diye bakınca da pek iyimser olamayacağız. Çünkü muhalefetin bu konuda ciddi bir çalışma içinde olduğunu söylemek hakikaten imkan dahilinde değil. Çünkü demokrasi için Türkiye'nin meselesi hilesiz, hurdasız, kazasız, belasız, neticeleri uygulanabilir, halka ümit veren bir seçim yapmaktır. Muhalefet bu ümidi vermiyor. Bu hazırlığı da yapmış vaziyette değil.
Şimdi Canan Kaftancıoğlu dediniz, hani İstanbul'un il başkanı, ana muhalefet partisi'nin İstanbul İl Başkanı.
Son derece de başarılı bulduğum bir hanımefendi.
Yani kendi çapında başarılı olabilir.
Bakın fikirle, söyleyeyim, fikirle, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hani ben aynı kanıda değilim sizle ama.
Fikirlerine hiç iştirak etmiyorum ve sözlerimi seçerek söyledim. Sevmedim ama çok beğendim dedim.
Anladım. Anladım. Peki CHP Türkiye'yi yönetmeye hazır değil. Bu çok çok iddialı bir laf yani.
Evet, değil.
Biz Türkiye'yi yönetmeye hazır değiliz diyor.
Şimdi Şaban Bey, değil Şaban Bey, bırakın onu. Kılıçdaroğlu ne yapıyor? Hadi Canan Kaftancıoğlu il başkanı.
Ama Kemal Bey yok.
Televizyona çıktığı zaman ne diyor?
Kemal Bey ama şu nedenle erken seçim istemiyor. Ya işte hani erken seçim olsa da sonuç değişmez. İktidar biraz daha yıpransın, millet biraz daha görsün AKP'nin yönetemediğini.
Böyle bir Şaban Bey, böyle bir mesuliyetsizlik olabilir mi ya?
Yok yok, hayır, hayır.
Bu kadar
Hayır, Emin Bey, teknik olarak anlaşılabilir. Yani Kemal Bey ya ben Türkiye'yi yönetmeye hazır değilim. Birkaç yıl daha geçsin de hazır hale gelim düşüncesiyle seçim istemiyor değil. Yani seçim
ne manada istemiyor?
olursa da durum değişmez.
Biraz daha millet görsün AKP ile işleri gitmediğini diye istemiyor. Hani biz Türkiye'yi yönetmeye hazır değiliz demiyor. Onu diyorum. Ama Kaftancıoğlu Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'yi yönetmeye hazır değil.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yok Şaban Beyciğim. Aralarındaki fark, Canan Kaftancıoğlu fevkalade samimi olarak konuşuyor.
Hı.
Kemal Kılıçdaroğlu lafları yuvarlıyor. Kemal Kılıçdaroğlu bu partinin başkanı. Ana muhalefet partisinin başkanı. Türkiye'nin iyi idare edilmediğini düşünüyorsa zamanında Süleyman Bey'in veya başkalarının yaptığı gibi getir bu sandığı milletin önüne demesi lazım. Niye lafı eveleyip geveliyor ya?
Evet, doğru.
Öyle şey olur mu? Dolayısıyla yani akıl hafsala alacak bir tavır değil ana muhalefetin tavrı.
Doğru.
Hakikaten değil yani.
Doğru. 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 Ki hani sandık geldiğinde kazanamamaktan korkuyorsa da öyle düşünüyorsa da o zaman bırakması lazım, değil mi?
Hemen üstelik 10 senedir ittifaklarla kazanılan son Ankara ve İstanbul ve mahalli seçimler, yani belediye seçimleri hariç 10 senedir her seçimi kaybetmiş bir liderden bahsediyoruz, parti başkanından. İnanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil.
Peki Emin Bey, umutsuz musunuz? Yani AKP, Türkiye'nin AKP'den kurtulması konusunda?
Şimdi AKP'den kurtulması lafını ben söylemek istemiyorum. AKP'ye muhalif olarak düşünen insanların AKP'nin iktidardan demokratik hukuk yollarında indirilmesi için gerekli çalışmayı yapmaları lazım.
Hı hı.
Demin ümitsiz misiniz diye sorduğunuzda saraya bakıp Türkiye'yi bugün nasıl idare ediyorlar ona bakmamız lazım dedim. O bakımdan ümitli misiniz derseniz <laughs> hayır değilim. Yani gerek ekonominin yönetimi, gerek dış politikadaki nispeten şimdi bazı çok tasvip ettiğimiz işler yapılıyor ama onun haricindeki sıkıntılar, yatırım eksikliği, pandeminin doğru dürüst hala yönetilemez hale gelmesi, bütün bunlara baktığımda pek tabii mizaç olarak ümitli olabilirim ama sarayın Türkiye'yi iyi idare edeceğinden pek de ümitli olamıyorum.
Anladım. Peki İYİ Parti'deki tartışmaların nasıl seyredeceğini öngörüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz o konuda?
Valla orada gördüğüm kadarıyla İYİ Parti'nin içindeki bir iki tane dostumla konuştum. Onun haricinde eskiden milletvekilliği, MHP'de milletvekilliği yapmış, o kanatta gazetecilik milletvekilliği yapmış arkadaşlarla konuştum. Orada hakikaten bir iç, hatta bazıları ben kullanmak istemem ama çete lafını kullandılar. Yani iç çete lafını kullandılar.
Hı. Hı.
Orada hakikaten bunu Meral Hanım'ın izninle yapılmış bir operasyonsa çok yazık. Meral Hanım'ın izninle yapılmamış bir operasyonsa daha da fazla yazık. Lider olarak partisi de hakim olmadığını ve kontrolü bir manada, yani kendisi yukarıda çok rahat ediyor belki ama kontrolü kaybettiğini gösteriyor. İyi olmadı. Yani İyi Parti ümit verici bir halde olmadı. Meral Hanım'ın kendisi çok gayretli, geziyor. Ben şimdi şöyle baktığım zaman Millet İttifakı'nın içine baktığım zaman da merkez sağ dediğimizde sağ partiler bir AK Parti var. Değil mi?
Evet.
Kendini merkez AK Parti.
Ne?
Ondan sonra gelen parti de sağda görünen parti eski Anavatan Doğru Yol çizgisini devam ettirdiğini iddia eden parti merkezde İyi Parti.
Sağda göre. İyi Parti.
İşte %7 aldı, 10 diyor. Anketler bugün 10-12 gösteriyor. O da bir iddia ortaya koyamıyor. O da getirin şu sandığı milletin önüne, ben Türkiye'yi daha iyi idare edeceğim iddiasını o da koyamıyor ortaya. O bakımdan muhalefet açısından hiçbir şekilde ümitli olabilecek bir durumu görmüyorum. Hatta belki de muhalefetin bu durumu ortaya konduğunda, zamanında da söyledim, İyi Parti Gelecek ve Deva partilerinden de çok ciddi bir hamle gelmedi. Belki işte Rıfat Serdaroğlu'nun partisi ne olacak bilmiyorum. Görmedik daha bir şey.
Hı.
Belki başka oluşumları da beklemek lazım gibi geliyor.
Evet. Emin Bey çok teşekkürler. Bir eksiğimiz kaldı mı bu Kobani?
Bir şey söyleyeceğim müsaade edersen, bu Kobani söylersin müsaade ederseniz, bu Kobani ile ilgili olarak o dönemin en aktif aktörlerinden bir tanesi Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu.
Estağfurullah. Hı hı.
Çünkü bu hadiseler kendisi Ağustos sonunda başbakan olduktan hemen sonra olmuş hadiseler ve kendisinin orada dünyada alınmış IŞİD karşıtı koalisyona Türkiye'nin girmesini bir sene geciktirmek gibi bazı aradığı, yaptığı şeyler de var. Yani bu Kobani meselelerinin nasıl geliştiğini, o zamanki meselelerin nasıl geliştiğini Sayın Selim Temurci'nin açıklamalarının haricinde ki siz bahsettiğiniz tweet attı diye ben Davutoğlu'nun bir izahatını görmedim. O günleri bir anlatmasında çok büyük fayda olduğu kanaatindeyim.
Yani ne demek istiyorsunuz buradan? Davutoğlu üzerinde bir soru işareti mi var?
Şöyle söyleyeyim, o gün çok çok ciddi bir soru işareti var. Şimdi şeye baktığımızda hatırlarsınız bu 6-7 Temmuz, 6-7 Ekim hadiselerinden sonra 29 Ekim'de Türkiye üzerinden Peşmerge Kobani'ye girdi. Yani bu hadiselerin hepsi, o günkü hadiseleri bir göz önüne getirdiğinizde yer yerinden oynuyor.
Evet.
Haziran'da Musul Konsoloshanesi işgal oluyor.
Ondan sonra tutuyor 7 Ağustos'ta 2 ay evvel Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu IŞİD'e katılan gençler dışlanmış olanlardır. Aralarında Türkler de vardı diyor. Neredeyse böyle sempati gösterisinde bulunuyor.
Hı.
Ondan sonra Suriye'den ilgili kararlar alınıyor. 29 Ağustos'ta Başbakan oluyor Davutoğlu. Genelkurmay Başkanı, tasavvur edin, o sırada çözüm süreci devam ederken 30 Ağustos'taki resepsiyonda Necdet Özel çıkıyor, diyor ki çözüm sürecinin yol haritasından haberimiz yok. Çalışmaların içinde değiliz. Kırmızı çizgilerimiz aşılırsa gereği yapılır diye bir izahatta bulunuyor. Yani akıl hafsala almaz bir dağınıklık içerisinde hadiseler yürüyor.
Hı hı.
10 Eylül'de çok önemli bir NATO toplantısı yapılıyor. O NATO toplantısında IŞİD'e müdahale kararı alınıyor. Türkiye davet ediliyor. NATO toplantısından sonra Amerika'nın başında işte oradan yetkililer buraya geliyorlar, konuşuyorlar. Biz yine girmiyoruz o koalisyonun içine.
Hı.
Biz Kobani'ye müdahale edeceğimize 29 Ekim'de Peşmergeler Türkiye'den geçiyor. Biz ta bir sonraki sene Temmuz ayında giriyoruz koalisyonun içine. Yani bütün bunlar çok izaha muhtaç ama bizim muhalefetimiz kendi içindeki itiş kakışlardan bu süreçleri irdeler halde değil. Ben bunu özellikle geçmişe dönerek baktım. 6-7 Ekim'de ben HDP'nin yaptığını kesinlikle tasvip etmiyorum. Yani bugün de hukuk kapsamında bunlar tasvip edilmelidir, dayanışma olmalıdır filan bu lafların içinde değilim. Çünkü aradan 6-7 senede geçse bunlar siyaseten irdelenmesi gereken, hukuken de irdelenmesi gereken meseleler. Hesap vermesi gerekenler varsa da hesap verirler. Ama hukuk yok Türkiye'de. Siyaseten bunlar başlarına geliyor. Ancak biz bir ders çıkarmak istiyorsak o dönemde ne olmuş bitmiş bir gözden geçirmekte fayda var.
Evet. Enteresan hakikaten.
Şimdi ben kimi de merak ediyorum biliyor musunuz? Bizim ülkede sıkıntıya düşüldükçe bir takım insanlara başvurulur biliyorsunuz. Sırrı Bey bunlardan bir tanesi çözüm sürecinin de içinde.
Sırrı Süreyya Önder.
<laughs> Sırrı Süreyya Önder. Çözüm süreci olsun o çağrılır, problem çıkar o içeri atılır filan böyle acayip acayip işler olur.
<laughs> Evet.
Burada bir konuşan insan da o döneme baktığımda devamlı Öcalan'a müracaat etmişler. Devamlı Öcalan'a müracaat etmişler. Şimdi Öcalan'a <laughs> ne diyecek veya ne dedirtecekler onu da merakla bekliyorum.
Ya Sırrı Süreyya Önder herhalde hayatını film yapsa ki kendisi sinemacı.
<laughs> Vallahi öyle yani.
Çok izlenir. Çok izlenir.
Ne olsa ne olsa başrolde. Çözüm süreci başrolde. Yok çözüm süreci bitiyor yine başrolde. İmralı'ya gidilecek başrolde. İnsanlar içeri atılacaklar yine başrolde.
Başrol. Bir de orada Kobani öncesi sonrasını biraz demin tarihler verdiniz ya, ilginç olaylar. Yanılmıyorsam Şubat 2015'te de Dolmabahçe mutabakatı var. Kobani'den 4-5 ay sonra.
Evet, aynen öyle. O sırada çözüm süreci de devam ettirilmek isteniyor.
Ediyor.
Çok büyük bir ısrarla, çok doğru söylüyorsunuz. Ocak ayında HDP heyeti İmralı ile Kandil arasında mekik dokuyor. Bakın, mekik dokuyor. İmralı ile Kandil arasında mekik dokunuyor.
Hı hı.
Ondan evvel Ocak 14'te tabii canım hükümet organize ettiriyor bu.
Tabii hükümetin onayıyla.
Olabilir mi yoksa aksi takdirde yine Sırrı Süreyya Önder herhalde şeyin içinde.
<laughs> Evet.
Bu arada biz iyice sıkışmaya başlıyoruz. 21-22 Şubat'ta evet, pardon geldim şeye bakıyorum.
Ekrandan çıktınız bu arada. Ekrandan çıktınız. Ha. Hı hı.
28 Şubat'ta da çözüm süreci mütabakatı yapılıyor. Kimler var orada? Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder var. Bizim taraftan da Yalçın Akdoğan, bizim taraftan derken yanlış anlamayın, hükümet tarafından.
Devlet, hükümet tarafından.
Efkan Ala, evet hükümet tarafından Yalçın Akdoğan, Beşir Atalay, Efkan Ala ve Mahir Ünal var. Mahir Ünal Bey de o günlerin geçmişini bir anlatırsa çok faydalı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Ondan sonra da Tayyip Erdoğan inanılmaz bir süratle 180 derece çok başarılı Sayın Cumhurbaşkanı.
Müthiş.
Çünkü müthiş bu iş, mesela bizim gömlekler mavidir diyor, herkes alkışlıyor. 15 saniye sonra yanlış gördünüz bu gömlekler mordur diyor, yine herkes alkışlıyor.
Evet.
İnanılmaz bir süratle de Dolmabahçe mütabakatını desteklerken çok süratli bir şekilde de haberim yoktu, nereden çıktı bu rezalet diyor, kapatıyor konuyu.
Evet. Maalesef. Evet, hakikaten yani yakın tarihimiz çok nasıl diyelim yani büyük dersler çıkarılacak siyaseten, hukuken falan böyle karma karışık bir tablo var.
Şimdi Allah'ını severseniz bunları irdelemek bize mi düşer Şaban Bey? Nerede muhalefet partileri? Neden şu kronolojileri çalışıp bunların hesabını sormuyorlar?
Evet. Evet. Yani
Niye çıkıp Davutoğlu ne olup bitip anlatmıyor?
şimdi sizin yaptığınız şu kronolojiyi, söylediğiniz tarihleri, değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin gümbür gümbür çıkıp masaya yumruğunu vurması ve getirin sandığı demesi lazım. Getirin sandığı, milletin önüne koyun demesi lazım.
Aynen. Aynen. Aynı şekilde Davutoğlu'nun da o günlerin hesabını doğru dürüst verip evet şimdi ben bunları daha iyi idare etmeye talibim. O gün beni şu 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 sebepten şu insanlar çalıştırmadı deyip onun da talip olması lazım. Biz cambaza baktan vakit geçiriyoruz muhalefette.
Evet, maalesef. Emin Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi hafta sonları.
Sağ olun.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Fenerbahçe.
İyi şanslar dileyemeyeceğim. Ben Galatasaraylıyım. Yarınki maç bakalım ne olacak.
<laughs> Hayırlısı olsun da. Ya maç izlemenin de zevki kalmadı Emin Bey. İşte seyircisiz oynanıyor.
Doğru.
Digitürk yayınlıyor mu maçları?
Digitürk yayınlıyor maçları. O konuda da size şöyle söyleyeyim.
O sorun aşıldı mı yani?
TRT sorun para pul meseleleri aşılmadı. Çünkü Digitürk'ün arkasındaki saray desteği dolayısıyla insanlar konuşmaktan korkuyorlar. Biz bir teklif getirmemizde fayda var herhalde. Bence Digitürk'ü sahibi Katarlılar kimlerse bilmiyorum.
Katar.
Belki de TRT'nin satın alması, bakın çok derin bir şey getiriyorum.
Ha.
TRT'nin elindeki sonsuz imkanlarla dijital platformu da satın almasında fayda var. Ayrıca da elindeki yine sonsuz vergilerden, elektrikten, oradan buradan her yerden para alıyor TRT. Bir takım da acayip acayip şeyler yaptırtmakta. İyileri var aralarında ama diziler müziler yaptırtmakla meşgul. Dijital platformu alıp orayı bir Türk Netflix'i haline getirmesi, Digitürk'ü satın alması, bunun yanı sıra da maçları bedava, şifresiz yayınlamasında çok büyük zaruret olduğu kanaatindeyim.
Hı.
Bu konu TRT'nin çok büyük rahatlıkla yapabileceği bir şey.
Müthiş bir öneri gerçekten. Destekliyorum. İnşallah duyarlar. Emin Bey çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Şaban Bey.
Yarınki maçta da bol şans.
Sizden konuşmak her zaman için zevk.
Yarınki maçta bol, iyi oynayan kazansın.
Teşekkür ederim.
<laughs> İyi oynayan kazansın.
Öyle diyelim, öyle diyelim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Hoşça kalın.
Sağ olun.